Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Ben İzzettin Üser. Kanalıma ve videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün yeni bir videoyla uzun zaman sonra bir hayvan pazarı videosuyla sizlerle birlikteyiz arkadaşlar. Bugün günlerden iki Mart iki bin yirmi iki Perşembe günü Balıkesir Havran Büyükbaş Pazarı. Geldik bakalım. Dışarıdan bakarsak, yani dışarıdan gördüğüme göre araç kalabalığı var. Pazar yeri bugün kalabalık gibi arkadaşlar. Umarım güzel, bol alışverişli pazar olur. Keyifli bir video yaparız sizler için. Evet arkadaşlar, videoya geçmeden önce de sizlerden ricam kanalıma abone olmanız ve videolarımı beğenmeniz. Bize destek olmak için yapabilecekleriniz bunlar. Başka da bir şey istemiyoruz. Beğeni, yorum paylaşabiliyorsanız da çevrenizde paylaşırsınız bizi. Seviniriz. Evet, vakit kaybetmeyelim arkadaşlar. Hadi hep birlikte pazara doğru geçelim. Hasan abicim selamun aleyküm.
Aleykümselam İzzet. Hoş geldin.
Hoş bulduk abi, nasılsın?
Vallahi izledik seni birader ya.
Abi sorma, bu aralar bizim başımızdan belalar eksik olmuyor ya.
Hayrola ya, geçmiş olsun. Sonra konuşuruz.
Aynen, sonra konuşuruz abi, doğru söylüyorsun. Sen abi ne var elimizde bugün? Engin selamünaleyküm. <laughs> Eyvallah, hoş bulduk.
İki tane düvemiz var İzzet. Damızlık düveler çok güzel.
Abi iki düvemiz var. Bunlar damızlık olur diyorsun.
Damızlık olur.
Holstein.
Holstein.
Sütlü hayvanlar. Kaçar para diyoruz abi?
Vallahi bu ikisine kırk iki diyoruz. Öbürü yirmi beş lira.
Öbürküne yirmi beş lira. Abi peki kesimler nerelerde Hasan abi?
Kesimler şu an yüz seksen. yüz yetmiş.
Kuzu. Denk mi gidiyor şu an dana?
Ee, kuzu yüz altmış beş falan kesiliyor.
Dana yüz sekseni gördü mü abi?
Murat gel.
<laughs> Hasan abi.
Dana yüz seksene geldi, gördü.
Düvelerin yaşları nasıl, bir de hayvanların ben özelliklerini sayayım.
Düveler yaşından büyük ya. Düveler tam boğa altı.
Yaşından büyük. Boğa altı. Bunları boğaya verecek.
Aynen, aynen, aynen.
Boğutturacak, sütü sağacak, car çar.
A aynen öyle. Düveler çok güzel. Çok kostak.
Aynen abi. Kostak yanı parlak hayvanlar.
Aynen. Bir de bu şey, kurban olacaklarımız var.
Onlar hangileri abi? Şunlar mı?
Murat.
Ee, bunların üçü kurban olup bir, iki, üç dişleri aralamış.
Şöyle gösterelim.
Bu tutmuyor. Bu da işte sünnet.
Şu bir tanesi tutmuyor, şu üç tanesi tutuyor.
Evet. Sünnetlik, düğünlük, evet.
Aynen abi. Bu üç tanesi kurban oluyor.
Evet.
Bunların fiyatları nasıl Hasan abi?
Abi bunların dördüne elli altı lira diyoruz.
dördü elli altı bin lira.
elli altı lira, evet.
Kilo, kiloya hiç girmeyelim. Bu hayvanda kiloya girmez abi.
Bunlar kiloya girecek bir şey yok.
Kurban vasfı oldu mu zaten kilo tutmaz zaten.
A- a- aynen öyle.
Hasan abicim, adak işlerimiz devam ediyor.
Devam, devam kesiyoruz. Oluyor, oluyor.
Kesimlerimiz devam.
Kesiyoruz.
Yani hayvan temin etmek isteyenler, adak kestirmek isteyenler ulaşsınlar, yardımcı olursun abi.
Yardımcı oluyoruz ya. Kesiyoruz.
Tamam Hasan abicim. Hayırlı pazarların olsun.
Sağ, sağ ol İzzet'ciğim.
Eyvallah.
Teşekkürler.
Evet arkadaşlar, düveleri bir gösterelim bakın. Hasan abimin damızlık düveleri bunlar. on numara düveler. Fiyatları da piyasaya göre Hasan abi de uygun. Arayın, yardımcı olur. Numarasını zaten paylaşırız. Hayırlısı bakalım. İnşallah satılır. Evet arkadaşlar, iki tane düvemiz burada satılmış. Ömür abinin düveleri. Kaliteler gidiyor. Ömür abi kaça gitti bunlar? İki tane bunlar.
Bunlar bir tane.
Bir tane kaça gitti bu?
kırk iki buçuk.
Kaç kilo?
iki yüz seksen kilo.
iki yüz seksen kilo. Bu sende mi abi?
Bu da bizim abi.
Bu nasıl abi? Bunun fiyatını söyle bakalım.
Bu da iki yüz kırk kilo.
Karkas.
Karkas otuz sekiz diyoruz burada.
Fazla yoktur ya. otuz sekiz diyoruz.
otuz sekiz.
Kurbanlık bununla.
Kurbanlık, bıçaklık, düve.
Bu, bu öbürkü düveydi galiba. Bu inek mi?
Bu bir doğurmuş, iki, iki doğurmuş inek.
Aynen abi. Böyle etli mal, kalite mal almak isteyenler ulaşsın mı abi sana?
Ulaşsın. Bunlar biz, bizde oluyor bunlar.
Numarayı paylaşalım o zaman.
Bu iyi mal işi Ömür Agam işi. Ömür Agam bulur iyi malı.
Kaliteyi bulur değil mi abi? Biz de zaten ona güvenerekten numarayı paylaşacağız Allah'ın izniyle. Arasınlar, yardımcı olursun abi.
Tamam, oluyor.
Hayırlı işler Ömür abi.
Vallahi
Evet arkadaşlar, bir tanesi de bu, bir tanesi de düve düve düve, düve gitti.
İzzettin.
Bu da otuz sekiz lira diyor abimiz. Güzel kaliteli mal. Etli mal yani, duble. Hayırlısı bakalım. İnşallah satılır. Evet arkadaşlar, pazardayız. Malları soruyoruz. Şurada üç tane yerli hayvanımız var. iki tane bir inek. Şöyle göstereyim. üç tane bunlar kurbanlık. Ya ufak hayvanlar ama üçüne elli bin lira diyor. otuz beş lira diyor abimiz. elli lira istiyorlar. otuz beş lira veriyorlar. Nasıl bir pazarlık ben anlamadım. Danalar ufarlak biraz. Yanlı ağırlıkları söylesem yani iki yüz iki yüz yirmişer kilo canlı ağırlıkları var. İnek bir tık daha iki yüz elli kilo gelir belki canlı. Hayvanlar bunlar. Yerli kara sığırlarımız. Hayırlısı bakalım, istiyorlar mallar ama elli lira diyor abimiz. İki dana bir inek. İnşallah satılır. Üçünü bir vereceğim diyor. Danaları istiyorlar, ayırmıyor. Hayırlısı bakalım. Kurbanlık hayvana talep var arkadaşlar pazarda, ona göre. Kurbanlık gidiyor yani.
Evet arkadaşlar, yine burada yerli sığırlarımız var. Şöyle gösterelim. Bunlar burada yedi tane, beş tanesi buzağlı, iki tanesi boş, kısır. Gebelik yok. Hepsi kurbana uygun. Buzağları yanında arkadaşlar. Dişi buzağısı, erkek buzağısı, ikisi dişi, ikisi erkek herhalde. Pardon, üçü dişi, ikisi erkek olması lazım. Kara sığır, güzel hayvanlar, ayaklı hayvanlar. Yılmaz abinin hayvanları. Şöyle gösterelim bakalım. Bize yerli sığır talebi geliyor. Ama bilmiyorum. Çok da böyle şey alıcı niyetli olsalar biz zaten temin edeceğiz. Şunları göstereyim dedim. Yine numarasını paylaşacağız abimizin. yedi tane dedik bunlara. Şöyle gösterelim. Güzel. Biraz bakımdan düşük ama kurbana kadar bunlara bakım güzel bakımla iyi kilolara ulaşırlar. on numara hayvanlar. Şöyle gösterelim bakalım. Bir tane de burada var. Dediğimiz gibi arkadaşlar bunlar üst üste yirmi ikişer bin lira isteniyor. yedi tane mal var. yirmi ikişer bin lira pazarlığı var. Numarayı paylaşırız. Aramak isteyenler ulaşsınlar abimize. Böyle yerli mal almak istiyorsanız bizim pazarımıza çıkıyor arkadaşlar. Yerli mal. Ulaşın, yardımcı olmaya çalışalım. Bakalım. Hayırlısı olsun.
Mallar bağlandı. Alıp satamaz olduk.
Halit amca. <laughs> Ah Halit amca. Hasan abi ne yapıyorsun? Evet arkadaşlar, burada da üç tane kurbanlık yerli danamız var. Danalar kimin diye sorarsanız kimin diyeceğiz?
Halil abin.
Halil abimizin danaları. Halil abi nasılsın?
İyiyim Allah şükür olsun.
<laughs> Kamerayı çok sevmez Halil abi arkadaşlar. Danaları Halil abi de. Danalar güzel. yirmi beşer bin lira diyor. Kurbanlık dana abi. Yapacak bir şey yok. Bu paralar isteniyor bu hayvanlara. Yalnız hayvanlar iyi. Bir tanesi ufak. on numara kurbana tutar hayvanlarımız. Bir tanesi zaten parayı alıyor arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Bu hayvan tek fiyatı belki otuz lira isterler. Üç tane devam var hayvanların. Halil abimiz zaten yerli mal yapıyor. Devamlı. Almak isteyenler olursa böyle kurbanlıktan Halil abiye ulaşsınlar. Güzel. Hayırlısı olsun bakalım. İnşallah satar diyelim. Valla bugün yerli çok az arkadaşlar pazarda. Renkli mal pek yok. Bugün yerliden çekimler gidiyor.
Evet arkadaşlar, Hasan abi selamünaleyküm.
Aleykümselam İzzetçiğim, hoş geldin kavuşturana ya vallahi Allah.
Hoş bulduk abi, sorma, arayı açtık biraz abi. Nasılsın Hasan abi?
Havalar soğudu, sen gelemedin. <laughs> Evet.
Sorma, kardı kıştı derken he.
Nerede kıştı?
Nasılsın abi?
İyi vallahi İzzet, nasılsın ya, devam. Alım satımlara devam ya, ne yapalım.
Devam devam abi. Ne var bugün?
Vallahi bu danaları aldık sabahleyin.
Bu danalar mı? üç tane değil mi?
Aldık sattık evet.
Verdik bunları abi.
Verdik.
Kaça verdik abi?
Bunların üçü altmış beş liraya gitti.
üçü altmış beşe gitti.
Evet.
Yalnız bir tanesi çok dik danalar.
Çok güzel danalar, çok güzel abi ya.
Danalar güzel, ayaklı danalar abi.
Evet, çok güzel.
Kurban oluyor mu abi bunlar?
Şu oluyor.
Baştaki birinci oluyor.
Evet, o oluyor.
Bu iki, ikisi olmuyor.
Bunlar hiçbiri tutmuyor. Tut, tutmuyor.
Canlı kilo koysak bunlar Hasan abi.
Bunların e, üçünün canlı kilosu vallahi ben sana söyleyeyim yedi yüz kilo yakın. Ge- ne yedi yüz kiloya geçer.
Ge geçer.
Geçer geçer.
Ne yapar iki yüz elli, beş yüz, yedi yüz elli, yedi yüz elli, yedi yüz elli falan yapar herhalde abi.
Verdik abi. Verdik. Vallahi geçer. Bak şimdi üç yüz sekiz yüz sekiz yüz elli kilo. Ben bakma demin kafam kilo. sekiz yüz elli.
sekiz yüz sekiz yüz elli kilo canlı gelir.
Allah.
Kesim nerelerde Hasan abi?
yüz altmış.
Dana kesim yüz altmış, kuzu yüz altmış.
Kuzu da yüz elli beş yüz altmış var.
O da aynı.
Var.
Fiyatlar yüksek.
Yahya'yı da çekelim. Buyur Yahya'cığım.
Çekme beni, çekme.
Yahya Bey.
Ya ya abim nasılsın abi?
Merhaba, iyiyim sağ ol. Sen nasılsın?
Biz deyiz abi.
Neden çekmesin ya?
Yok yani ne gerek var yani?
Ne gerek var abi? Çok tanınmak istemiyor ya abi.
Ya hayır yok. Ta tanın ondan sonra burada tanınıyoruz, başka yerden arıyorlar.
Olsun.
Aynen.
Tanınmak iyidir.
Arayacaklar tabii be ya.
<laughs> Hasan abi sen ne getirdin?
Hasan abi.
Ben sabahleyin bu üç tane danayı aldım.
Danaları vermiş Hasan abi ya.
Aldın sattın.
Parayı sokmuş cebe.
Ekmek çıkarttın yani inşallah.
Bir çorba çıktı ya.
E çok güzel, çok güzel abi.
Allah bereket versin.
Hasan abi var mı dana düve?
Allah versin. Kaça oldu bunlar Hasan abi?
Bunlar e, altmış beşe bitti, sattık.
altmış beşe sattın abi.
Evet.
Maşallah maşallah maşallah. Ben de fiyat öğreniyorum da yanlış anlama.
Ne? Turpotum yemiş et mi yemiş Hasan abi bugün abi?
Vallahi kaç aldı bilmiyorum ki, beş lira yemiş herhalde.
Yok be. <laughs> Nerede beş bin? Allah
beş bin yok mu?
Yok abi,
Yok be ya.
Niye?
nerede Hasan abi?
Bin lira para yedik işte, Allah bereket versin.
bin lira mı?
Bereket versin.
altmış dört mü alıyorduk?
Öyle bir şeyler oldu işte.
Tamam. Hayırlısı olsun. Ama danalar güzelmişti ya.
Hasan abi.
Üç tane değil mi şunlar?
Adaklık kuzumuz var mı?
Var var. Kuzular çok güzel kuzular var.
Kuzu damda var. Vallahi.
Çok güzel böyle yirmi beş kilo otuz kilo dur.
Hayırlı işler Hasan abi.
Ee, yirmi beş otuz kilo kuzular var.
Dana döve.
Dana da var, düve var. Dam dolu ya.
Damlolu. Hayvan almak isteyenler ulaşsınlar diyelim. Numarayı paylaşırız abi.
Aynen öyle, aynen öyle.
Tamam Hasan abi, var mı bizden bir isteğin?
Vallahi biz sağ olun.
Abim görüşürüz. Hayırlı pazarlar.
Herkese selam olsun.
Aleykümselam. Kolay gelsin abi. Evet arkadaşlar, danalar vallahi güzel. Böyle dana buldum mu alacaksın abi. Şurada baştaki kurbana uyuyor zaten. Hayırlısı bakalım. Alan abimiz de inşallah bir topak ekmek yer. Evet arkadaşlar, kaliteli düvelerimizin yanındayız. Kardeşimizin, Eyüp kardeşimizin düveleri.
Kardeşim selamünaleyküm.
Aleykümselam abi.
Nasılsın kardeşim?
İyi Allah'a şükür abi. Siz nasılsınız?
Biz deyiz. Vallahi kaliteleri getirmişim. Pazarda bugün kalite hayvan fazla yok.
Kalite hayvan yok. İnsan çok hayvan yok ya.
Hayvan yok vallahi. Senin düveler nasıl bakan, fiyatları duyan bir de kalite biraz pahalı olur ama
Düveler. Vallahi bunlara otuz beşer bin lira diyoruz kurbanlık.
otuz beşer bin hepsi kurban oluyor bundan.
Oluyor abi. Hepsi oluyor.
Ey hayvanlar güzel. Bir de kilolarını sorsak sana birader bunların. İster canlı ister karkas.
Bunlar canlı üç yüz seksen dört yüz kilo arası gelir.
üç yüz seksen dört yüz kilo arası canlı gelir diyorsun üst üste.
Aynen. Kurbanlık renkli. Şarole, simental, angus.
Kalite hayvanlar.
Karışık ırk hayvanlar aynen. Etli renkli hayvanlar.
Böyle hayvan temin etmek isteseler, sana ulaşsalar, bulunuyor mu böyle mal?
Tabii ulaşabilir.
Güzel mal, kalite mal, kurbanlık mal.
Buluyor, yardımcı olurum tabii. Tabii. Her türlü büyük baş, yani küçük başa bakmıyorum da.
Yardımcı olursun değil mi? Büyük başta ne ararsa inek hepsini temin ederiz.
Dana, düve, inek her türlü yerli olur, simental alacağı fark etmez.
Anladım kardeşim. Ben şu hayvanları bir detaylı göstereyim.
Tamam.
Numaram bizde var.
Tamam.
Paylaşırız.
Paylaşın onu.
Arasınlar.
Arasın.
Alıcı olsun yeter ki, değil mi?
Aynen alıcı olsun. Hayvanı buluruz biz.
Tamam kardeşim. <laughs> Tamam kardeşim. Evet arkadaşlar. Düveler harbiden güzel. Şey yok yani. Hile orada yok. Arkalı hayvanlar, etli hayvanlar. Daha bunlar olur arkadaşlar. Kurbana daha zaman var. İyi bakım lazım. Zaten bakımlı mallar bunlar duba gibi olur. Ay maşallah, şunların güzelliğine bakın. Simentali, şarolesi, angusu. Irk hayvan, et ırkı zaten biliyorsunuz. Hayırlısı olsun. otuz beşer bin lira diyor bunlara ama pazarlığı var. Bakalım inşallah satılır diyelim. Arayın Eyüp kardeşimiz, güzel bir kardeşimizdir. Yardımcı olur inşallah. Evet arkadaşlar, burada da on tane danamız var. Hepsi yerli. Danalar kurbana çıkmıyor tamam ama beş tanesi kurban tipli, beş tanesi yaş danası. Fiyat toplu fiyat on tanesine istenilen fiyat bitmiş yüz beş lira civarı, bilmiyorum, bir ince daha pazarlığı olur. Vallahi bu hayvanlar da arkadaşlar bu parayı yapıyor yalnız söyleyeyim. Bunları alacaksın bu seneye kurban olmuyor, bir dahaki seneye. Emek ister, bakım ister, mera ister, ister de ister. Yine abimizin numarasını biz paylaşırız zaten. Ulaşmak isteyenler abimize ulaşsınlar. Bu tarz yerli hayvanlar almak istiyorsanız ulaşın. Bu hafta yerli hayvan çok pazarda. Her hafta bu kadar olmuyor. Bakalım hayırlısı inşallah satılır diyelim. Şöyle gösterebilirsek bir de önden de gösterelim hayvanları. Olur, olur, bunlar da olur. Olmayacak mal yok, yeter ki yesin.
Kardeşim selamünaleyküm.
Aleykümselam abi, hoş geldin.
Hoş bulduk, nasılsın?
İyi abi, sen nasılsın?
Biz de iyiyiz Allah'a şükür. Nasıl gidiyor işler güçler?
İyi Allah'a şükür abi, tıngırdıyoruz kendi halimize.
Kendi, kendimiz çalıyoruz, kendimiz söylüyoruz mu?
Aynen abi.
Ne var kardeşim bugün?
Bir danamız var abi bugün. İneklerimiz vardı verdik.
İneklerimizi verdik mi? Danaya, dana nasıl?
İyi abi dana.
Fiyat nerede?
<clears throat> Abi kırk iki istedik buna.
kırk iki mi?
Aynen abi.
Kurban olacak mı bu?
Kurban olacak abi.
Kurbana çıkıyor, kapak atacak yani kurbana kadar.
Açacak abi nasipse.
Aa, kaç kilo kardeşim bu?
Abi bunu yüz otuz beş yüz kırk, iki yüz otuz beş iki yüz kırk kilo falan yaptık.
Karkas.
Aynen abi.
Canlı nereden baksan beş yüze sok olur mu?
Hemen hemen.
dört yüz seksen dört yüz yetmiş oralarda falan herhalde.
Aynen. Aynen abi.
Vallahi dana güzel, ayaklı dana kardeşim.
Aynen abi, boğalık dana.
İster boğalık, ister bıçaklık. Boğalık da olur mu?
Olur abi.
Bu Holstein süte mi dönük mü ete mi dönük?
Güzel boğalık olur.
Biraz melezlik de var galiba bunda.
Abi bu süte dönük. Herif bunu boğa olarak kullanacakmış. Sonradan da vazgeçti.
Vallahi vazgeçmiş.
Biz aynen biz aldık.
Siz aldınız, siz de bakalım nereye giderse artık. Nasip, nasip kimdeyse.
Evet, bizde de, bizde de nasip abi. Aynen öyle abi.
E, koyun kuzu işi nasıl gidiyor?
İyi Allah şükür abi, koyunlar doğuruyor.
Doğruyor.
Aynen. Koyunlara bakıyoruz abi.
Kuzu denk geliyor mu güzel?
Denk geliyor abi, kuzumuz oluyor da.
Hayırlısı bakalım. Yine numarayı paylaşalım birader.
Paylaş abi. A ar
Alma küçük baş büyük baş her türlü kulvarda varsın.
Aynen abi. Kimin ne ihtiyacı varsa görürüz abi.
Tamam. Tamam kardeşim. Hayırlı pazarların olsun.
Sağ olasın abi, görüşürüz.
Eyvallah, görüşürüz. Allah'a emanet. Arkadaşlar dana güzel. Dana güzel kardeşimizin danası. Boğalık olarak almış adam diyor. Maşallah. Vallahi beğendik danayı. Hayırlısı olsun bakalım. İnşallah satılır. Evet arkadaşlar, burada da düvelerimiz var. Şöyle gösterelim. Kalite düveler burada gene. Tuncay abiyle Mustafa abinin malları. Simental, şarole, simental, Holstein. Toplu kalabalık mal. Karışık mal arkadaşlar. Yani A kalite hayvanlar da var içinde. Biraz daha kalite olarak düşük hayvanlar da var. Ak kafa ağırlıklı, akbaş ağırlıklı. Güzel. Fena değil. Hepsi düve arkadaşlar bunların. on iki tane bunlar. on dokuzar bin lira isteniliyor fiyat. Ortalama yaşları sekizler aylık civarı. sekiz dokuz yedi ay arası değişir hayvanlar, yaşına yakın yani. Şöyle bakıyorum. Yaş, yaşında hayvan pek yok gibi. yedi ile on aylık civarı. Öyle söyleyeyim. Şöyle gösteriyoruz hayvanları. Ya renkliler şuraya ayrılmışken onları bir göstereyim. Yani şunların, şu şarolemizin zaten güzelliğine bakın. Kar gibi bembeyaz maşallah. Şurada yine bir şarole simental melezimiz var. Güzel. İyi mal. on dokuzar bin lira pazarlığı var. Numarasını yazarız. Abilerimiz toplu mal yapıyor zaten. Almak isteyenler olursa abilerimize ulaşabilirler. Dediğimiz gibi Mal para yapmaya başladı. Bu alım satım işleri biraz durgun. Pazarımız da durgun. Bugün çok alışveriş yok açıkçası. Fiyatlar yüksek geliyor. İnsanlar alıp satamıyor yani, öyle söyleyeyim. Biraz piyasa durgun bu aralar. E biliyorsunuz zaten ülkemizde de bir deprem afeti yaşandı arkadaşlar. Zaten girişte de bahsettik. Biraz sıkıntılı günlerden geçiyoruz. Allah herkesin yardımcısı olsun. Bütün depremzedeli kardeşlerimize, hayatını kaybedenlere Allah rahmet eylesin. Yakınları kaybedenlere Allah sabır versin. Hepimiz zaten yardımlarımızı elimizden geldiğince yapmaya çalışıyoruz. İnşallah daha da yapmak nasip etsin Allah. Hayırlısı bakalım arkadaşlar. Mallar için numarayı paylaşırız. Ulaşmak isteyenler ulaşırlar. Biz elimizden geleni gene yapmaya çalışıyoruz. İnşallah satılır bakalım. Kardeşim, selamünaleyküm.
Aleyküm selam.
Ne yapıyorsun?
İyi.
Oğlum delibaş bir ineği var burada ama gelen geçen korkuyor bu inekten ya.
Ya.
Biraz şey mi, depiyor mu? Kaç para bu? Kaç para? on sekiz mi? on sekiz bin lira. Arkadaşlar kurbanlık ineğimiz Esat abimizin oğlu kardeşimiz, sevdiğimiz bir kardeşimiz. Güzel mallar getiriyorsun. on sekiz bin lira diyor ineğine. Bu inek de senin değil mi karşıdaki?
Evet.
O da, bu kaç para?
elli beş ya.
elli beş lira. O da güzel. Nasıl işler oluyor mu, satışlar?
Oluyor.
Bakalım inşallah bunları da satarsın kardeşim.
Evet.
Tamam bakalım. Var mı bizden bir isteğin?
Yok.
Hadi kolay gelsin sana. Evet arkadaşlar. Tut bakalım boynuzlarından. Tut şunu bir. Al maşallah. İnek güzel arkadaşlar. Kurbanlık. Boş inek. Gebelik yok. Hayırlısı bakalım. İnşallah satılır. Bir de burada damızlığımız var. elli beş bin lira diyorlar. Erkek buzağısı var yanında. Sütlü hayvan. Buzağısı yetişmiş. Yine nereden baksan beş aylık vardır. Yalnız kalite. Boncuğunu yesinler onun. Şuraya bakın. elli beş lira çok para ama işte pahalı arkadaşlar. Mal para yapıyor. Kesim yüz altmış liralarda. Nasıl olacak bu işler? Damızlık hayvan aldı başını gidiyor. İnşallah satılır diyelim. Mal bakana da alıp satana da Allah yardımcısı olsun. Evet arkadaşlar, burada da iki tane dişi buzağımız var. Buzağlar kalite. Biri şarole, biri alaca. Ama o da ete dönük. İkisi de kaliteli hayvanların. Belçika mı atmışlar artık alaca, ne yapmışlar, böyle çıkmış. Etirk hayvan çıkmış. on numara hayvanlar. İkisi de dişi, dört beş aylık civarı hayvanlar. Güzel. Fiyatını da sorarsanız fiyat pazarlığı otuz dört lira diyorlar da pazarlığı var. Bakalım. İstiyorlar zaten malları, otuz iki lira vermişler sabah. Yani on altışar bin lira görmüş hayvanlar. Hayırlısı olsun. Yine bakalım kardeşimizin numarasını verirse paylaşırız. Ulaşmak isteyenler olursa bu mallar için ulaşabilirler. Maşallah var. Bir de şöyle arkadan göstereyim size ben bunları. Şöyle arkalarını da görüyorsunuz zaten. Şunun arkasına baksanıza. Yani olacağım diyor. Yani hayvan zaten kendini belli ediyor. Irk hayvan. Para yapıyor şu an, öyle söyleyeyim. Bu tarz hayvan da çok yok zaten pazarımızda. Hayırlısı olsun inşallah bakalım. Kızım. Kızım. Evet arkadaşlar, burada bir tane şampiyon danamız var. Haydaroba'dan Ömer abimizin altmış liraya satılmış arkadaşlar. üç yüz elli kilo karkas var söyleniyor. üç yüz üç yüz elli arası karkas söyleniyor arkadaşlar. Dana güzel. Bir de şarole danamız var arkadaşlar. Bu danamız da ne kadar? yirmi beş bin lira. Yani yedi aylık falan ancadır ama maşallah iyi bakmışlar, etli. Danamız altmış bin lira. Şöyle gösteriyorum size. Tank gibi bir dana. Akbaş yani simental hoştan ete dönük hayvan. Zaten arkasından da belli. Ömer abinin numarayı paylaşmıştık zaten. Arayın, yardımcı olsun arkadaşlar. Güzel hayvanları var. Abi selamünaleyküm.
Aleykümselam abi.
Nasılsın abim?
İyiyim abi.
Ne var abi bugün elimizde? Hemen kısa bir soralım dedik sana.
Bugün elimizde dört, dört tane damlık hayvanımız var.
Damlık hayvanlarımız var. Dördü de dana değil mi bunların abi?
Dördü de dana abi.
Fiyat ne diyoruz abi? Toplum diyeceğiz dördüne.
Bunları toplu vereceğiz abi.
Dördüne bir vereceğiz.
Evet.
Kaç para diyeceğiz?
altmış beş lira diyoruz abi bunlara.
altmış beş bin lira diyoruz dördüne.
Dördüne evet.
Abi şu Angus mu oluyor? Bu Angus, şu şu Akbaş simental.
Angus oluyor abi bu. Siment oluyor şu. Bu Belçika oluyor.
Şu biraz Belçikalık var mı onda?
Evet.
En baştaki ak kafada.
Evet abi.
Şu simental, şu Holstein, bu Angus.
Holstein, Angus.
Ya, danaların yaşları
Bunlar on aylık falan.
on aylık civarı.
Evet.
Devamlı böyle damlık, dana, inek, büyükbaş işimiz var. Hani bu hayvanlar için olur, başka hayvan için olur. Sana nasıl ulaşırlar?
sıfır beş yüz otuz sekiz beş yüz yetmiş beş otuz yirmi dokuz.
Evet. Evet abi. otuz yirmi dokuz. Arasınlar, yerimiz Kalkım'da değil mi abi?
Evet, Kalkım'da.
Her türlü yardımcı oluruz.
Olur abi.
Eyvallah. Kolay gelsin abi.
Sağ ol abi.
Evet arkadaşlar, bir hayvan pazarı videomuzun daha sonuna geldik. Bugün Havran Büyükbaş Pazarı'ndaydık. Yine elimizden geldiğince fiyatları sormaya çalıştık. Her tür hayvan bulunuyor pazarımızda. Yerli, renkli. Bu aralar biraz renkli mal sıkıntımız var arkadaşlar. Daha çok yerli, kurbanlık tarzı hayvanlar pazarımıza çıkıyor. Yani hayvan almayı düşünenler varsa pazarımıza gelsinler, ziyaret etsinler.
Bize de ulaşabilirler. Biz de yardımcı olmaya çalışırız. Veya numarasını paylaştığımız abilerimizle de iletişime geçebilirsiniz. Artık o sizin tercihiniz. Yani bu şekilde arkadaşlar. Güzel videolarla karşınızda olacağız. Artık pazar videoları hızlanacak. Yani kurbana çünkü biliyorsunuz az kaldı. En çok merak edilen kurbanlık fiyatları ne olacak, ne edecek? Bakalım. Hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. Videomuzu beğenmeyi, paylaşmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Destek veren herkese şimdiden çok çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. Bir başka videoda görüşmek üzere diyelim arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.